Rüzgarın çiçeği. Pes edemeyiz. Bu onları bir süre oyalar.
Yeşil verimli sarmaşık. Neden biraz peri tozu kullanıp neler olacağına bakmıyoruz?
Flora, işe yarıyor. Şu çatlaklara bak.
Bariyer açılıyor.
Ah! Yaz yıldırımı.
Dikkat et Flora. Çift tutulma.
Teşekkür ederim Stella. Demek güçlerini çalıştın.
Sadece hızlı bir öğrenciyim diyelim.
Aa.
Ne yapıyorsun?
Bayan, neden güllerinizle ilgilenmiyorsunuz? Çok güzeller.
Sana ne? Ayrıca otopark için bu gereksiz bitkilerden kurtulacağım.
Belki ben bir şeyler yapabilirim. Dünya nefesi. Gözlerini aç ve etrafını saran doğanın berraklığını keşfet. Bırak bir çiçeğin güzelliği ruhunu ısıtsın. Onunla yaşa.
Bu bahçeyi Gardenia'nın en güzel bahçesine dönüştüreceğim.
<laughs>
Kış gülü. Altın polenler.
Ah, geri zekalı.
Bana birkaç saniye verin kızlar.
Pekala Flora, oldu mu? Orman seninle konuşmaya hazır mı?
Evet sanırım. Herkes geri çekilsin. Doğa senfonisi.
Ah, bu ses ne müzik gibi.
Bu doğanın sesi.
Ah!
Hayır. Ah! Bitki büyüsün. Büyüsün.
Ah, müdahale etmeye nasıl cesaret eder? Onu tipiyle boğacağım.
Harika.
Yerin kolları, yakalayın onu. Evet.
Doğa yaşamak istiyor. Titreyen enerjisini hissedin. Doğanın nefesi. Vahşi doğa. Ah! Sonbahar girdabı.
Yaşasın,
Evet, yaşasın. Harika. Doğanın tekmesi. Gaia savunması. Klorofil yıldırımı. Leylak girdabı.
Ben de kaldığımız yerden devam etmeyi umuyordum.
Aa. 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 Evet, teşekkür ederim. İlkbahar duşu.
Harika, şuna bak.
Doğal kamuflaj.
Ha?
Evet. Yaprak atmosferi.
Doğru Biricik. Korksan iyi olur.
Yemyeşil patlama.
Aa, hayır. Engelimizi aştılar. Bir şeyler yapmalıyız. Lütfen hadi acele edin.
Benim bir fikrim var. Hazır mısınız? Peşimden gelin.
Böcek ilacın var mı?
<laughs> Buna gerek yok Stella. Örümceğin doğal düşmanını kullanacağız. İşte geldi. Güzel bir örümcek yiyen.
Ah tanrım, sonunda Profesör Palladium'un dersleri işe yaradı, öyle mi?
Vay canına. Şüphen mi vardı?
İşte oradalar, birini gördüm. Bitkisel girdap. Ah!
Çiçeklerden nefret ederim. Aa!
Ah! Ah!
<laughs>
Laura.
Doğal fısıltı. Senden gücünün özünü istiyorum. Yardım etmeni istiyorum. Ama söz veriyorum, aynı zamanda ben de sana yardım edeceğim. Doğal fısıltı. Ormanın söğüdü. Peri hayvanlarını kurtarmaya geldik. Bu canavarlar bizi durdurmaya çalışıyor. Yardımınıza ihtiyacımız var.
Küçük güzel Flora, ne cesur. Bana karşı hiç şansın yok.
Evet, bence var. Sonbahar rüzgarı.
Ah! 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 Dondurucu yanık.
İlkbahar çemberi. Hey millet, çekilin oradan. Hayır.
Yakalayacağım seni çiçek perisi.
Sihirli kurt kuvveti.
Yaşasın.
Yaşasın.
Evet.
<laughs>